Sayın seyirciler, Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Parlamenter Asamblesi Genel Komite Toplantısı, Adalet ve Kalkınma Partisi Gaziantep Milletvekili Derya Bakbak'ın başkanlığında çevrim içi gerçekleştirildi. Derya Bakbak, Asamblenin Türkiye'nin dönem başkanlığında koronavirüs salgınına rağmen bölgesel işbirliğinin geliştirilmesine yönelik önemli faaliyetler gerçekleştirdiğini söyledi.
Türkiye'nin dönem başkanlığını yürüttüğü Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Parlamenter Asamblesi Genel Komite Toplantısı Adalet ve Kalkınma Partisi Gaziantep Milletvekili Derya Bakbak'ın başkanlığında online gerçekleştirildi. Toplantının açılış konuşmasını yapan Derya Bakbak, Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Parlamenter Asamblesi'nin çalışmalarını anlattı.
Salgın şartlarına rağmen Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci dönem başkanlığımız kapsamında gerek hükümetler arası gerekse meclisler arası kanatta faydalı çalışmalar yürütmeyi arzuladık. Parlamenter asamblemiz çerçevesinde her ne kadar bölgemizdeki seçimler faaliyet takvimimizde gecikmeye neden olsa da 3 daimi komite toplantımızı gerçekleştirebildik. Hükümetler arası kanatta bilhassa yoğun faaliyetler gerçekleştirdik. Bu çerçevede üst düzey faaliyetlere ilaveten kurumlar arası pek çok proje, toplantı ve çalıştaylara ev sahipliği yaptık. Bu yoğun çalışma takvimi sonucunda GDU dönem başkanı olarak bakanlıklar ve kurumlar arası yaklaşık 40 faaliyet gerçekleştirdik. Böylece GDU tarihinde en çok faaliyet gerçekleştirilen bir döneme imza atmanın gururunu yaşıyoruz.
Derya Bakbak, bölgedeki işbirliğine katkı sağlamak için ekonomiden kültüre, eğitimden tarıma birçok alanda önemli projelerin hayata geçirildiğini söyledi.
Tarım ve su kaynakları, kültürel miras, teknoloji ve teknoparklar, enerji verimliliği ve yenilebilir enerji, afet riskleri, eğitim, istihdam, kadınların güçlendirilmesi gibi konularda faaliyetlere ev sahipliği yaptık. Bölgemizde huzur ve refahın teminatı olan yakın ve dostça ilişkilere dayalı güçlü işbirliğini daha ileriye taşımak üzere yaptığımız bu faaliyetlerle bölgemize hizmet etmeye çalıştık. Elbette bunu bir bayrak yarışı olarak görüyoruz. Gelecek dönemlerde de bu ivmenin sürmesini temenni ediyoruz.
Toplantıda katılımcı ülke temsilcileri de işbirliğinin artırılmasına yönelik çalışmalar hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Predsedavajuća, moje pitanje je najpre da li smo prešli na